Evet arkadaşlar, bugün Turkish Backrooms oynuyoruz. Şu anda ben oyuna girdim. Değişik değişik şeyler oluyor derken. Evet arkadaşlar. Turkish Backroom'a Backrooms'a girdim. Az önce disconnect etti oyun beni nedense. İnternette sorun var artık. Arkadaşlar az önce öldüm. Oradan da bir kurtuldum. Aa, bura nere? Bu ne yapıyor lan, burada saklanıyor. İnternetim girince vallahi hemen video duraklatacağım ya.
Portal moruk portal oyun bana parçalarsan sana da senin
Lan! Takla King geldi. Takla King abi.
yanına yanıma alacağım şey
Nasıl öldü?
gel moruk senin.
Ben buradan kaçıyorum. Orada bir sürü adam var. Kaçtım.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır, gelemem, ben çok aceleyim.
Ananı Ah. Karakterimin koluna ne oldu lan? Yok oraya gitmiyor. Arkadaşlar karakterimin koluna bir şey oldu. Eli yok. Harbiden eli yok. Neyse boş ver. Ben yürüyeceğim. Tofaş geliyor, kaç abi. Geliyor mu lan Tofaş? Tofaş orada mı? Tofaş neredesin lan? Tofaş'ı ben şurada gördüm. Mehmet öldürdü. Bu gerçek Tofaş değil abi. Kaç abi. Tofaş beni öldürdü. Ben nereye gitti? Kaç şuradan. Ben kaçıyorum ya.
Da senin yanına gelirse yanıma alacağım.
Takla King.
Çağıralım hadi gelin gelsin buraya. Abi yeneceğim seni bebek geldi oyuna kafa kafaya.
Lan bunlar buradalarmış. Kabana. O kim? Raket ya. Lan geliyor. Kaç. Sağ mı sol mu? Sağ hemen güvenli olur. Hiç güvenli bir yere gelmedim bu arada. Buradan gideyim. Oğlum benim bura az önce geldiğim yer değil mi ya? Hı, hı. Benim karakterimin kolu. Hmm. Turkish Backrooms. Herkes burada nedense oğlum ya. Kral Osman. Ne haber lan Bacon? Bacon'ı çok severim. Aha. Rag birisini kovalıyor. Çocuğu ya çocuğu. Kral Osman. Lan bana niye geliyorsun? Mehmet kaç oğlum ya. Kral Osman. Kaç. Çıkmaz sokak. Aa! Plan yapmışlar. Kral Osman.
Abi yeneceğim seni bebek geldi oyuna kafa kafaya.
Takla.
Hadi yapalım bunu Toy Tunç bizimle. Kafada bulur. Seninle de yorumuma kalp koy dedim abi biraz yavaş ol.
Hı?
Taklaya gel.
Ve.
Rakip
Ve.
Ve Allah belanı. Evet.
Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Hayır gelemem, ben çok acılıyım. Hadi be. Yürü, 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 yürü gidin lan. Yürü gidin. Evet. Çıkma sen de gel bir söylüyorum. Hayır ben gelemem, ben çok acılıyım. Bayağı acılısın kanka ya. Al çıkmaz sokak değilmiş. La la level iki nerede oğlum ya? Level ikide üç kişi var. Level üçte birisi daha var bu arada. Erolia diye saçma bir isimli adam. Çıkış nerede ama? Ne, orada bir şey mi vardı? Yok ya. Hiç yok şu anda canavar. Allah seni ne yapmasın emi. Oğlum buraya ben geldim ya. Şurası saklanıyor. Görene de helal olsun. Yok.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Abi. Missing aranıyor. Kim lan bu? Bacon sok. Hmm. Murder at Murder Mystery iki mi? Abi. Murder Mystery iki. Kaç? Abdülhamit var bir. Lan burada hepsi. Abdülhamit geliyor, kaç.
Ben bir yaptım bitti. Hepsi orada. Hala geliyorum, yok. Kaçtım kaçtım. Oğlum nerede lan level iki? İki saat gezdim yok ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ya. Vallahi Tofaşı çağırırım, vallahi sizi ezdiririm Tofaşı. Like da atın, her şey yapın. Abiyle. Selamünaleyküm bile. Bili kaçma lan. Bili ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Bili? Bili mal herhalde. Elo. Bunun niye yok, yok lan kolu? Lan Abdülhamit geldi. Bilmiyorum. Geldi. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.